Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Herkesler iyidir umarım. Kartlarımız elimizde, enerji kartımız da şu an bu ruhsal yolculuğumuzun, ikiz alev yolculuğumuzun neresindeyiz, hangi aşamasındayız? Şu an gelişme, durma, ne gibi bir sıkıntı verecek bize kartlara soracağız. 3 kart açacağız dostlar. 3 karttan hangisine çekilirseniz o size ait mesaj olsun diyelim. Siz, o kartlar nasıl attı kendini? Siz bu gelişme yolculuğunda varsa bir sıkıntı, önünüzde bir engel ya da gözünüzden kaçan bir durum, bunu da fark etmemizi sağlasın kartlarımız diye açalım enerjisini. Bizim görmemiz gereken bir şey varsa görmediğimiz yolumuza çıkıp da bunları da fark ettirsin diyoruz. Ve kartlarımızın enerjisini bu şekilde açıyoruz. 3 tane enerji kartı açtık. 1, 2, 1, 2 ve 3. Dostlar bunun üstüne devam edeceğiz. Kartın anlamına göre, mesajına göre kart çekeceğim üzerine. Birinci karttan başlayalım biri tutanlar için. Düşünen kadın. Biri tuttuysanız şayet şu an bir ikiz alev yolcusu olarak ya da bir ışık işçisi, ruhani gelişim sürecinde olan biri olarak şu an düşüncede olduğunuzu söylüyor kartımız. Bu düşüncenizin sebebi nedir? Şunları şöyle çekelim. Düşünmenin sebebi nedir? Ona bakalım. Onun için bir kart alalım. Neyi düşünüyorsun? Kendi gücünü. Kendi gücünü nasıl kullanacağını, kendi gücünü kullanıp kullanamadığını, doğru kullanıp kullanamadığını, buralarda bu düşüncelerin içine dalmış olabilirsin. Gücünle alakalı bir sıkıntı mı var? Gücünü mü kabul edemiyorsun? Gücü ben kullanabiliyor muyum? Ya da gücümü hala niye kullanamıyorum? Gücümün önünde engellerim mi var gibi düşüncelerin olabilir. Çağların şifacısı verdi. Evet, sen bir şifacısın. İkiz alev yolcusu. Ama şu an aşırı bir düşünce veriyor kartlarımız. Evet, bir kart daha çekelim dostlar. Şimdi bu düşüncenin ne olduğunu anladık. Bakın romantizm kapısı verdi. Şöyle yapalım. Bakın kartlarımıza. Açtığımız kartımız buydu. Üstüne gelen çağların şifacısı ve romantizm kapısı.
Seni düşüncelere daldıran o diğer parça, yaşayamadığın, yaşamak istediğin o büyük aşk, sevgi, romantizm ama der ki kartın üçlünün bir araya gelmesi, sen çok güçlü bir şifacısın. Eğer ki olumsuza takılmazsan bunu zaten çekeceksin hayatına. Yani şu romantizmi yaşamak, bu aşkı yaşamak zaten sana verilmiş bir hediye. Bunu şu an yaşayamıyorsan şayet, hani biri tuttunuz da ben şu an bu aşkı yaşayamıyorum, benim diğer parçam uzakta ya da görüşmüyoruz ya da benden uzaklaştı ya da hayatımda böyle biri yok diyorsanız şayet, çok fazla zihin çalıştırmanız bunu durduruyor. Çok fazla düşüncede olmanız nasıl olacak, neden olmuyor, niye olmuyor, olmamasının sebebi ne gibi zihinsel düşünceler bu durumu kitler, bu durumu olmasını engeller diyor kartımız. Sen çağların şifacısın. Bak, güç senin elinde. Güç sana zaten verilmiş. Sen böyle zihin çalıştırmadan eğer ki şu gücü kullanırsan sen bunu zaten yaşayacaksın. Bunu hak ediyorsun. Buna layıksın. Bu sana verildi. Bu senin zaten. Senin olan bir şey. Senin olan bir şeyi alamama gibi bir durumun yok. Sana verilen bir şey bu. Sana sunulmuş bir durum. Seni tek engelleyen durum düşünce kartının, yani o zihinsel takılı kalmandan kaynaklı olduğunu söylüyor. Dostlar, burada tutan kişiler kendince, kendi hayatınca burayı, kendi hayatına bakarak burayı tabii ki alsın kendine. Hayatınızda kimse yoksa çok fazla mantık ve zihin odaklı iseniz bundan kaynaklı ne gücünüzü ortaya çıkarabiliyorsunuz, zihniniz engel oluyor buna, ne de o hayalini kurduğunuz romantik aşkı yaşayabiliyorsunuz. Yani bu ikisini yapamamanızın sebebi, şu ikisini hayatınıza çekememenizin sebebi tamamıyla zihin. Zihin oyunlarının içine olduğundan. Ya da diyelim ki siz sevgilinizden ayrıldınız, şu an görüşmüyorsunuz ya da şu an görüşüyorsunuz, görüştünüz, şu an ayrısınız. Bunun da kaynağını gücünüzü fark etmediğinizi, dünyasal tarafa çok takıntı geliştirdiğinizi, takıntıların içinde, kaygıların, endişelerin içinde kendinizi bıraktığınızı, bu düşüncede kaldığınız sürece de bunları yaşayamayacağınızı gösterir dostlar. Buradan kendi hayatınıza uyanı alın arkadaşlar. Bunun için bir netice kartı alalım mı? Son netice kartımız olsun. O düşünce ve takıntılardan nasıl kurtulacak? Kurtulman için ne yapman lazım diyelim. Sonuç kartı olsun bu çektiğimiz.
<laughs> Evet, bakın hangi kartı verdi? 6. çakra, baş melek Metatron, 3. göz. Bakın. Yani aslında bunları çekememenizin, hayatınızda bunları var edememenizin sebebi dünyasal takıntılarınız ve burada 3. göz bakış açınızı değiştirmeniz. Baktığınız şeyin, gördüğünüz şeyin, yorumladığınız, algıladığınız şeyin bambaşka olduğunu idrak etmek, bambaşka taraftan bakabilmek, ruhani taraftan bakabilmek, dünyasal taraftan değil, tamamıyla ruhani taraftan bakabilmek. Hani ilk dediğim gibi zihin değil, kalben bakabilmek diyor kart. Buranın çıkışını böyle verdi dostlar. Bakalım ikinci kartı seçenler için ne gelmiş? Denge meleği. <clears throat> Evet. Denge meleği dedi. Bakayım bunun üstüne nasıl kart gelecek? Nasıl konuşacak bizden kartlar? Evet, bir ikiz alev durumu yaşayan, ruhsal uyanışta olan kişi şu anki alacağı mesaj nedir? Denge meleği ve mutlu aile. Oh, <laughs> bakın. Bir tane daha alıyorum. Güç meleği. Oh, süper. İkiyi tutanlarda şu an için hiçbir sorun görünmüyor. Bakın. Yani siz kendi içinizde dengeyi kurmuşsunuz. Kendi ailenizde, çekirdek ailenizde. Evli değilseniz kendi anne baba kardeşler içinde güç, otorite, güç, sevgi anlamında bağlayıcı rol, arayı hani uzlaştırıcı rol oynayan kişisiniz. Dengeyi kuran kişisiniz. Bekarsanız şayet, ama evli iseniz, hayatınızda biri varsa, yaşadığınız biri, buradaki gibi çocuklu bir aileyseniz, burada da gene dengeyi kuran, bakın sevgiyle dengeyi kuran ve güçlü olan taraf sizsiniz. Yani oradaki huzuru, oradaki durum her neyse bunu yaşatan, var eden ve devam ettirecek olan sizsiniz diyor. Yani ikiyi tutanların hayatında şu an her şey çok güzel görünüyor. Güç meleği var, denge meleği var ve mutlu bir aile var. Peki bir tane daha alalım kart. Bize sonrası mesajı ne olabilir? Uyarı gibi.
Evet. Böyle bir tabloya da bu çıkıyor. Bakar mısınız? Kıskançlıklara da dikkat et. Şu an için hayatında her şey çok güzel gidiyor olabilir. İkiyi tutanlar. Kendini çok başarılı hissediyor olabilirsin. Çünkü güç meleği çıktı. Gücün verilmiş ve dengedesin. Ve olduğun her yeri dengeliyorsun da deniyor aslında. Sen bulunduğun her yeri dengeliyorsun. Ailene huzur veriyorsun. Çalıştığın işlerinde huzur veriyorsun. Arkadaşlarına huzur veriyorsun. O bilgi var sende, o enerji var sende. Dengeye getiriyorsun her bulunduğun yeri. Güçlü bir karaktersin. Enerji olarak da güçlü bir karaktersin. Zihin olarak da güçlü bir karaktersin ve bunları çok güzel dengede kullanabiliyorsun. İki tarafta da diyor. Ama çevrendeki senin bu halini kıskananlara dikkat et. Kıskançlık kartı bir uyarı kartı gibi düşünün bunu. Kötü bir şey yok ama dikkat uyarısı var burada. İkiyi tutanlar içinde. Evet, bakalım üçte ne var dostlar. Dördüncü çakra baş melek Rafael. Dördüncü çakramız. Dördüncü çakranın üstüne ne verdi başka? Neden 3'e dördüncü çakra verdi? Bakalım. İkinci çakra baş melek Ariel. 4 ve ikinci çakralarımız var burada. Eli kolu bağlı. Oh. Üçü tutanlar. Konuşamama, kendini ifade edememe dördüncü çakramız var. <clears throat> Ve ikinci çakramız var ve eli kolu bağlı kartımız geldi. Şimdi sizin ikinci çakrada çıktığı için, şu kart çıktığı için bunu söylüyorum. Siz hayatınızdaki karşı cinsle, bunu dinleyen kadınsa erkekle, erille, erkekse karşı cins sevgilinizle sorun yaşadığınızı, çünkü cinsel çakrayı verdi. Orada sorunların olduğunu, bunu konuşamadığınızı, bunu halledemediğinizi, bunun altından kalkamadığınızı ve bu şekilde kendinizi böyle şu an bu halde hissettiğinizi, eliniz kolunuz bağlı, bu işin içinden çıkamaz bir halde olduğunuzu söylüyor kartlar. Bir iletişimsizlik olmayabilir. Dördüncü çakra verdi. O hayatınızdaki baskın kişiyle, sevdiğiniz sevgiliniz, karşı cinsle bir iletişimsizlik olabilir, bir kopukluk olabilir. Aramak istiyorsunuz, arayamıyorsunuzdur ya da engellisinizdir, arayamıyorsunuzdur. O yüzden burada dördüncü çakra var. Orada bir iletişim, bir kopukluk var. Ve İkinci çakra, sakral çakra, cinsellikle alakalı cinsel hani sevgi yönü, sevdiğiniz kişi, hayatınızdaki değer verdiğiniz kişiyle alakalı bir kopukluk, bir iletişimsizlik ya da birbirini anlayamama durumu ya da şöyle de olabilir dostlar. Burada herkesin kendi hayatından burayı kendine yorumlasın. Şu an hayatınızda olan kişiyle kavga etmiş, tartışmış ve buna bağlı bir çaresizlik yaşıyor olabilirsiniz. Birbirinizi kırmış, hırpalamış, incitmiş olabilirsiniz. Konuşulmayacak şeyler söylenmiş olabilir. Ki bunu dördüncü çakra ve karşı cinsi temsil eden çakramız, ikinci çakramız. Oradaki yaşantınızla, birlikteliğinizle alakalı kötü cümleler kullanılmış, birbirinizi hırpalamış olabilirsiniz. Böyle kavgalar olmuş olabilir. Eliniz kolunuz bu şekilde bağlı. Nasıl adım atacağınızı, nasıl bir hamle yapacağınızı, bundan sonrası nasıl toparlayacağınızı, düzelteceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Yani bunu yaşayanlar da olabilir şu an. Dediğim gibi bu engelli olup ulaşmaya çalıştığınız bir karşı cins de olabilir. Sizi engellemiştir. Siz burada çaresiz hissediyorsunuz. Ona takılı kalmışsınızdır. Eliniz kolunuz bağlı, nasıl adım atacağınızı bilmeden, onun gönlünü nasıl alacağınızı bilmeden bu şekilde kalmış olma ihtimaliniz de var dostlar. Üç tutanlar. Bakalım. Ay bakar mısınız? Sabır. Ah ah sabır dedi. Ne kadar çok acı çekiyor bu üç tutanlar. Ay canlarım benim, çok çaresizlik enerjisi verdi çünkü ve üstüne sabır veriyor, bakar mısın? Sabredin diyor kartımız. Sabır çalıştırın. Çünkü burada çok acele bir tutum sergilemiş olabilirsiniz. Bir an önce burayı düzeltmeliyim, burayı halletmeliyim, konuşmalıyım diyor olabilirsiniz. Ama enerji diyor ki şu an için belki de konuşma uygun değil, sabır verdi. Şu an onu atacağınız bir hamle belki o durumu daha da zorlaştıracak, sıkıştıracak. Hiç bekle, bekle enerjisi veriyor. Bakalım. Üçüncü çakra. Ve üçüncü çakramız da çıktı. Mide çakramız takıntılar. Takıntılar. İki tarafta da oldukça fazla takıntı olabilir. Dünyasal takıntılar, birbirinizle yaşattıklarınız, yaşadığınız takıntılar. Buna bağlı da birbirinizi kırmış, incitmiş olabilirsiniz. Gideni geri getirmeye uğraşan taraf olabilirsiniz. Ya da geri dönmeye çabalayan taraf olabilirsiniz. Ama her neyse bu durum biraz sabretmenizi söyler kart. Son bir sonuç kartı alalım.
Yani mide çakrasını vermez aslında şimdi bu duruma takılı kaldın diyor. Konuşamıyorsun, onun gönlünü yapamadın ve sen üzülüyorsun bu durumdan dolayı. Elin kolun bağlı, biraz da çok fazlaca da orada takılı kaldın. Başka bir şey de yapamıyorsun. Taktın kafaya, bağımlılık çalıştırıyorsun. 7. çakra baş melek Uriel. Yani ilahiden bir destek, bir yardım gelecek. O yüzden de sabır. Yani bekle. Doğru anı bekle. Doğru enerjiyi, doğru hamleyi bekle der bakın. Bir tane daha çekeceğim. Sihirbaz ve ayna. Evet. Şimdi anlaşıldı. Bak. <clears throat> Kartları tekrardan şöyle yorumlayacak olursak. Buradaki senaryo da dostlar bir büyük ihtimalle tartışma yaşayanlarınız olmuş ya da engeli yemiş, engellenmiş olanlarınız olmuş, bir şeyin bittiğini, çok sevdiğiniz bir ilişkinin bittiği ya da bir evliliğin boşanma aşamasına geldiğini düşünün. Hiç olmayacak şekilde bir sürece girdiğini ve burada kendinizi eli kolu bağlı, çaresiz, ne yapacağını bilemez halde hissettiğinizi, buna bağlı da aşırı takıntı geliştirdiğinizi, mide çakrası, oraya takılı kaldığınızı, yani burayı, bu durumu düzeltmeliyim, bir an önce düzeltmeliyim diyerek burada takılı kaldığınızı ama bunun için sabır geliştirmeniz gerektiğini, sabırsızlık çalıştırırsanız buranın daha da zorlaşacağını, daha da sıkıntıya gireceğini, sabrederseniz doğru zamanda, doğru enerjilerde buranın iyileşeceğini söylüyor. Yani burada bir iyileşme var diyor aslında ama sen diyor acelecik çalıştırırsan, o takıntıya devam edersen iyileşme gecikecek diyor. 7. çakrayı vererek bunu anlatmaya çalışıyor. İlahiden bir destek var. İlahiden oraya bir yardım var ama sabret diyor. Bekle. Doğru anı bekle. Doğru anı nasıl bileceğim diye düşüneceksiniz. Doğru anı işte 7. çakrayı verdi ya. O hissiyat gelecek size. Siz bu takıntı enerjisinden çıktığınız anda, normal günlük rutin işlerinize döndüğünüz, kendinize döndüğünüz anda oradaki sıkıştırdığınız enerji dağılacak. Geliştirdiğiniz takıntı dağılacak ve doğru anda gelen mesajı algılayıp bu süreci iyileşmeye sokacaksınız. Çünkü bakın sihirbaz sizsiniz. Gördünüz mü? Hayatınızın sihirbazı sizsiniz. Sihirbaz ve ayna. Yansıttığın durum, Senin iç dünyan, içindeki karışıklık, şu an bu karmaşayı yaşadın, bu tıkanıklığı yaşadın ve elin kolun bağlı kaldı ve takılı kaldın. Ama bunu çok güçlü bir şekilde değiştirecek kişi de sensin. İçine dön. Bunları niye yaşadığını sorgula. Neden bu oldu? Ben niye burada takılı kaldım? Hani burada sabır demesinin amacı da şu dostlar. Böyle bir durum yaşadığında kendinde neyi görmen gerekiyor? Kendi olumsuz yanlarını fark edip buraları temizlersen, evet ben ya bu durumda kavga ederken çok hadsizleşebiliyorum mesela diyebiliyorsan. Üslubumda çok gereksiz cümleler kullandım ya da kırıcı cümleler kullandım. Mesela söylemeyecek şeyleri söyledim. Kontrolümü kaybettim. Ben işte ilişki anında, kavga anında çok sevdiğim kişiyle kavga anında kontrolden çıkabiliyorum. Çıkıyormuşum meğerse, bunu gördüm. Buraları düzeltmem lazım. Kendimi buralardan kontrol etmem lazımı ne kadar diyebiliyorsun? Kendini burada ne kadar fark edebiliyorsun? Bunları fark ettiğin anda bütün ora şifaya girecek, değişime girecek. Tutulmasının bu şekilde bekletilmesinin sebebi senin kendini fark etmen, kendi gücünü fark etmen, o gücü kötüye değil de iyiye kullanmayı bilmen, burayı algılaman, sihirbaz olduğunu bilmen, yaşadığın her şeyin senin içten yansıyan ayna olduğunu bilmen, burayı kavraman için diyor dostlar kartımız. Evet. Şifa olsun arkadaşlar hepinize. Bugün de bu kadar olsun. Hoşça kalın.